Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde daha önceki yapmış olduğumuz oyun alanımıza ikinci bir oyuncuyu eklemek. Bunun için ne yapacağız? Daha önce yapmış olduğumuz bir oyunumuzu eklememiz lazım, yüklememiz lazım. Bunun için dünya yükle diyoruz. Benim en son yapmış olduğum elma toplama oyunuydu. Ve en son yapılan oyunlar hep en öne geliyor. Bunlar ise daha sonra daha önceki yaptıklarım. Tıklıyorum ve burada oyna diyorum ya da düzenle diyorum. Eğer oynamak istiyorsak sadece oynamaya tıklayacağız ama biz üzerinde düzenleme yapmak istiyoruz. İkinci bir oyuncu eklemek istiyoruz. O yüzden de düzenle diyoruz. Evet. Bu geçen hafta, geçen haftaki dersimizde yapmış olduğumuz bir etkinlikti. Elmaları topladığımızda puan alıyorduk ve taşlara değdiğimiz zaman da puan kaybediyorduk. Şimdi ise bir tane daha oyuncu ekleyeceğiz bu alana. Bunun için nesne aracımdayım. Nesne aracıma tıkladım ve boş ekrana tıklıyorum. Tıkladıktan sonra boş ekrana tıklıyorum. Dondu. Evet. Buradan e, kodu zaten seçmiştik biz. Başka bir nesne seçelim. Buradan jet'i seçebiliriz. Tıklayalım. Ve jet var. Onu getirelim. Daha sonra bunun yüksekliğini ve boyutunu ayarlayalım. Sağa tıklıyorum. Yüksekliğini değiştirelim. Sıfırlayalım. Yere kadar insin. Sonra biraz da boyutunu ayarlayalım. Sağa tıklıyorum. Büyüt ve küçülte geldim. Buradan da biraz büyütüyorum. Evet. Şunun yüksekliğini tekrar değiştirelim. Evet. Şimdi tamamdır. Zeppelin'e farklı kod vereceğim. Koduma ise farklı kod, kod vereceğim. Kodumun zaten e, neydi? Ok işaretleriyle hareket etmesiydi kodu. Ama buradaki jet'e ise farklı bir şey yapacağız. Sağ tıklıyoruz. Programlamaya geliyoruz. Buradan klavyeden W A S D var. W A S D kod, e, tuşlarına basarak hareket ettirebileceğiz. Hareket et diyoruz. Daha sonra e, elmalara çarptığımız zaman beş puan kazanacaktık. Ve kayalara çarptığımız zaman da eksi on puan kaybedecektik. Bunun için de kodlarımızı yazıyoruz hemen jet için. Geldik, çarp diyoruz. Çarptıktan sonra elmaya çarpacağız burada. Nesnelere geliyoruz, elma diyoruz. Elmalara çarptığımız zaman oyuna tıklıyoruz. Artı skor diyoruz. Buradan da e, renk seçmemiz lazım. Benim kodumun rengi kırmızıydı. Ben bu, bunun için ise yeşil renk seçeceğim. Yeşili seçiyoruz ve daha sonra ise kaç puan olduğunu belirliyoruz. Biz elmaları tıkladığımızda beş puan kazanıyorduk.
Bunun dışında elmaya değdiğimiz zaman elmayı da yok etmemiz lazım. Bunun için tekrar çarp deyip elmaya, elmaya çarp diyoruz. Evet, nesnelerden elmamızı seçtik. Ve ye diyoruz. Kime? Onu. Elmayı yiyeceğiz. Daha sonra kayaya gelelim. Kayaya çarptığımız zaman ne yapacağız? İlk önce çarp diyelim. Kaya diyoruz sonra da nesnelerimizden. Burada görünmüyordu. Daha fazlaları tıkladığımızda kayayı bulabiliyoruz. Bunu da yaptık ve şimdi çıkar diyeceğiz. Oyunumuza, skor alanımıza geldik. Çıkar diyoruz. Buradan hangi renkti bizim e, jetimiz? Yeşil. Yeşil olduğu için yeşile tıklıyoruz. Eğer ki ben burada kırmızı renk yapsaydım ne olacaktı biliyor musunuz? Kodunun üzerine puan ekleyecekti. Yani kodunun rengi kırmızı olduğu için hiç jette kod olmayacak, puan olmayacak. Sadece kodunun üzerine renkler ekleyecekti, puanlar ekleyecekti. Bu karışıklığı önlemek için her getirdiğimiz oyun karakteri için farklı farklı renkler yapmamız gerekiyor. Yeşile tıkladık, puana tıkladık ve buradan da on puan dedik. Yani on puan çıkartacağız. Yine kayaya çarptığımız zaman da kayanın yok olmasını istiyoruz. Eğer'e tıkladık tekrar. Buradan çarp diyoruz. Kime? Nesnelere çarptığımızda, nesnelerden kayaya çarptığımızda buradaki kayayı da yemiş olmak istiyoruz ve bitiriyoruz. Bir çalıştıralım bakalım. Puan kazanıyor muyuz? Yeni bir e, karakterimiz yeni bir kod alanında puan kazanıyor mu? Bir çalıştıralım. E S C dedim. Tekrar E S C dedim. Kodumu normal e, tuşlarla hareket ettirebiliyorum. Onda sorun yok. Ama e, benim jetimi nasıl hareket ettireceğim? Bakın W A S D'ye tıklayarak e, hareket edebiliyoruz. Bir beş puan daha kazandık. Şimdi de e, kayaya çarpalım. Döndüm. Geri, geri gidelim. Evet. Eksi on puan oldu. Şurayı görebiliyor muyuz? Bu on benim kodumun puanı. Şu ek, yeşil olan on ise benim jetimin puanı. Yani ikisinin ayrı ayrı kod renkleri var. Puan renkleri var. Şimdi biraz daha devam edelim. Oyunu kazanma ve kaybetmeyi de ekleyelim. Çünkü biz burada kodu kaybetmeyi yapmıştık. Oyunu kaybedebiliyorduk ama jet için böyle bir kod yazmadık. Jet için ise hemen yazmaya başlayalım. Sağ tıklıyorum. Programla diyorum. Aşağıya doğru iniyorum.
Şimdi burada ne diyeceğiz? Tıkladık. Skor yap diye tıklıyorum. Bundan sonra benim e, rengim hangisiydi onu seçmem lazım. Buradan yeşil renkti. Yeşil renge seçtim. Buradan eğer eşitse diyeceğim. Eğer e, karşılaştırdan eşitse neye eşit olursa oyun, oyunu bitirelim. on beş puan yapmıştık biz öncekinde. Kodumuz için on beş puan yapmıştık. Yine aynı şekilde on beş puan yapalım. on veriyorum ve bir tane daha tıklayıp e, puandan beş veriyorum. Bu sefer toplam on beş oluyor. Eğer benim jetim on beş puan alırsa oyunu kazanmış olsun. Oyunu kazan diyelim. E, tekrar gelelim skor yap diye. Bu sefer de kaybetmeyi yapacağız. Yine yeşil renkteydik biz. Yeşil rengimiz. E, bu sefer karşılaştırmada ne yapacağız? E, altında ifadesini kullanacağız. Neyin altında olursa sıfır, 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 sıfırın altında olursa. Ve en son sıfırın altındaysa benim puanım ne olacak? Oyunu bitireceğiz. Bu kadar. Az önce diğer dersimde de kodu için bu kodları yazmıştık. Şimdi ise jet için bu kodları yazıyoruz. Ama tek fark ne? Buradaki renkleri. Yeşil renk olan kodumuzun puanı bizim puanımız olacak. Jet'in puanı olacak. E S C dedim. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi normal kodu hareket ediyor şu an. Puanlarını kazanıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ve on beş puan aldığı için kazandı. E S C dedim. Şimdi jet için kullanıyorum. W A S D'yi şu an ben jet için kullanıyorum. Eksi on puan aldı. Ee, sağ tık dönelim hemen. Dönüşü de çok iyi yapmıyor maalesef. Evet. Sıfırken hiçbir şey olmuyor. Ama ne olması gerekiyordu bizim puan kaybetmemiz için? Sıfırın altında olması gerekiyordu. Sıfırın altında olmadığımız için puanımızı hala kazanıyoruz. Hiç kaybetmedik. Şimdi şuradaki kayaya tıkladığım zaman eksi sıfırın altında olacak ve o zaman kaybetmiş olacağız. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi game over oldu ve kaybetmiş olduk. Şimdi eski alanıma tekrar yeni dön döneyim. Alanı da böyle biraz düzelteyim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir oyun alanında iki tane oyuncuyu kodladık. Bundan sonra derslerimiz devam edecek. Derslerden geri kalmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.